Evet arkadaşlar, burada yapacağımız ifade, bakın grafik verilmiş. E, komedi dediğimiz ifade burada, burası altmış derece, burası yetmiş derecesi. Daire dilimini tekrar şöyle biraz yamuk da olsa çizecek olursak dram var. altmış derecelik dilimde, altmış derecelik dilimde dram var. yetmiş derecelik dilimde korkuyla ilgili sinema var. Korkuyla ilgili. Toplam yüz otuz derece yapar. üç yüz altmıştan yüz otuzu çıkarttığımız zaman geriye sıfır, alttan üç çıktı üç, üçten bir çıktı iki yüz otuz derecede. Şurası iki yüz otuz derecedir. Komedi var. Komedi, burası da korku. Burası da dram olduğunu varsayalım. Evet, söylenen ifade türlerine göre izlenme oranları verilmiştir. Toplam izlenme dokuz bin kişidir. Bakın sıfırları açacak olursak burada yirmi üç x izlenme olsun. Sıfırı açacak olursak altı x izlenme. Sıfırı açacak olursak yedi x izlenme. Topladığımız zaman yedi x, altı x daha on üç x, on üç x, yirmi üç x daha otuz altı x izlenme dokuz bin kişiye eşitmiş. dokuz bin kişiye eşit. Evet, buradan x'i bulacak olursak x eşittir dokuz bin bölü otuz altı yazacak olursak dokuz ile otuz altı sadeleşir, burada dört kalır. Yani bini dörde bölersek de iki yüz elli çıkacaktır. iki yüz elli ise yirmi üç x olduğu için yirmi üç ile iki yüz elliyi çarparsak yirmi beş çarpı yirmi üç diyelim. beş kere üç on beş, üç kere iki altı, bir de elde yedi, iki kere beş on, iki kere iki dört, bir de elde beş. Yani beş, yedi, beş. beş yüz yetmiş beştir. Yalnız iki yüz elli ile çarptığımız için şurası beş bin yedi yüz ellidir diyeceğiz. beş bin yedi yüz ellidir. Peki burası yedi x olduğu için yirmi beş ile yediyi çarparsak yedi kere beş otuz beş. üç elde, yedi kere iki on dört, üç de elde on yedi. bin yedi yüz ellidir yedi x dediğimiz şurası bin yedi yüz elli. Burası da altı x olduğu için yirmi beş ile altıyı çarpacak olursak yüz elli. Yani şurası da bin beş yüz tane izlenme vardır. Baktığımız zaman hangi grafik doğru verilmiştir? Dram bin beş yüz olması lazım. Bakın burada baktığın zaman bin yedi yüzdür. Dramın bin beş yüz olması lazım. Evet, dramın bin beş yüz olduğu D seçeneğine bakalım. Dram bin beş yüzdür. Korku dediğimiz bin yedi yüz ellidir. Evet. Ve komedi dediğimizde beş bin yedi yüz elli olacaktır. D seçeneği doğru cevaptır diyeceğiz.